Evet arkadaşlar, sonuçlarımı göstereyim dedim hemen hızlıca. Çok da uzatmayacağım. Zaten yorumlarımızı yapmıştık. Türkçe 36,5, sosyal 17,5, mat 38,75, fen 17,5. Totalde 110-25 geldi. Ben Türkçeden biraz daha fazla bekliyordum açıkçası. Yanlışlarımı da dümenden bir göstereyim. Şu soru yanlış. Ben şu ünlem sorusundan emin olamamıştım. Onu yanlış bekliyordum bir de. Şu para, şu komple, şurası komple yanlış geldi. Çünkü burada biraz stres oldum. Parçayı hiç anlayamadım. Sosyalde sadece tarihten iki yanlışım var. Şunun yanlış olduğunu biliyordum fakat şu soruyu hiç beklemiyordum. Yani direkt teşvik sanayi çok emindim bundan. Matematikte abi ya bak bir yani gerçekten ben hiç fullleyememiştim. Ne branş denemelerine ne genel Türkiye geneli denemeleri. Bir kere bile fullleyememiştim. Yani iyi net yapıyordum 38-39 falan ama fullleyememiştim. Bundan bir önce 10. kırmızı son 3D simülasyonun kırmızısını çözmüştüm. Onu fulllemiştim bundan bir gün önce. Bunu da fulllediğimi düşünüyordum. Şu yanlış geldi. Onun dışında fizik zaten, fen zaten kaliteliydi. Aslında ben Türkçe ve fenden biraz daha kötü bekliyordum. O yüzden böyle 106-107 gibi bekliyordum. Daha güzel geldi. Fizikte fendeki bir yanlışım dikkat hatası. Nerede? Ha, şu soru direkt yanlış mı? Şu soru dikkat hatası ya. Ben şu ikinci öncülü çok ters okudum. Yanlış geldi. Daha işaretlediğim soruları izleyemedim. Videodan sonra güzelce bir analizini de yapacağım yanlışlarını falan. AYT çok güzel geldi açıkçası. AYT beni aşırı mutlu etti. Yani gerçekten güzel geldi. Fiziği hiç beklemiyordum. Ya açıkçası soruları yapmıştım da emin değildim yani. Lan dur. Matematik 39'a 1. Ben açıkçası matematiğin full gelip fenden böyle 3-4 tane gelir diye düşünüyordum. Öyle olmadı. Biyolojiden bir tane geldi sadece. Şöyle göstereyim yanlışımı. Şu soru yanlış gelmiş ya. Hep olasılıktan kaçırıyorum 3D'de. Bilmiyorum yani. Bu sorudan emindim bir de. Böyle genel olarak bir de nerede? Matematikte başka yok zaten. Yani şu sayfa beni işte çok zorlamıştı. Fizikte. Gerçekten bakın hepsini tekrar izleyeceğim çünkü çok kaliteli sorulardı bence bunlar ya. Çok yorucuydu yani. Yoğun sorulardı. Şu soruyu sallayıp tutturdum bu arada. Yani biraz destekli salladım. Doğru geldi. Bir o yani onu bir sallamıştım açıkçası. Fizikte. Yani bilmeden yaptığım bir o soru vardı. Şu soru yanlış geldi. Biyoloji fendeki yanlışım da bu. Onun dışında şu sorular da falan da zorlamıştı ya. Yani bu zorlamadı da. Şu zorlamıştı bayağı. Öyle yani genel olarak bence çok kaliteli bir sınavdı. Biraz hani feni, AYT feni özellikle ÖSYM'den biraz uzak diyebilirim yani. Çok zordu çünkü çok yeni nesil soru vardı. Fakat yine de böyle bir senaryoda da güzel bir net yapabilmek beni bayağı mutlu etti açıkçası. Öyle işte gençler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki sınavlarda görüşürüz. Çalışmaya devam.